Selamünaleyküm. Aile sohbetlerimize hoş geldiniz. Gölgelerden dem vurmak isterim size. Yorulunca dinlemek için çekildiğimiz bir ağaç kuytusu belki de. Bazen de bir evin çatısı, bazen bir dağ yamacı. Kimi zaman da bir insanın varlığı. Gölgelerin bize verdiği güvenle yürür gideriz yolumuzda. Adımlarımıza kuvvet verir atalarımızdan kalan ne varsa, bir ışık gibi aydınlatır önümüzü büyüklerimizin ettiği kelamlar. Yıl değil asır geçse dahi bir gün bir yerde mutlaka selamlar. Ceddin mirası torununa bıraktığı bilgeliktir. Atanın diktiği ağaç nesline gölgeliktir. Unutulur gider zannetme bu mirasları. Nice nesiller geldi geçti de dirhem eksilmedi vefaları. Yarınlara baktığımız değerlerle yaşayacak adımız. Attığımız her güzel adım bizden sonrakilere armağanımız. Kayıplarımız bizi üzer. Uzun uzun esefleniriz hatta ardından. Dillendirdikçe dillendirir, söyledikçe söyler, bir türlü geçemeyiz lafından. Kaçırılan en büyük fırsat olur çıkar gözümüzde. Büyüdükçe büyür değeri. Neredeyse altından kıymetlidir sözümüzle. Başka başka durum ve koşullar çıkar karşımıza. Gideni düşünmekten yeni imkanları göremeyiz ama. Kaybolan koyunun kuyruğu büyük olur. Kaçan fırsatları gözünde büyütmek sana elbette ki yük olur. Bırak giden gitsin, sen gelecek olana bak. Yepyeni olanaklarla daha iyisini yap. Kaybolan giden koyunun bir faydası olmaz artık sana. Zaten o kadar da büyük değildi kuyruğu, hatırla. İyisi mi sen önündeki koyunlara sahip çık. Onları iyi değerlendir. Göreceksin elinde olan gidenden daha çok kıymetlidir. Elinde olan demişken özen ister küçük büyük her varlık. Nasılsa bana ayıp deyip ihmal edersen bil ki sonu keder, sonu darlık. Bağlar, bostanlar bakım ister de saksıdaki çiçek durur mu hiç ilgisiz? Şefkatli bir elle muhtaçtır. Her ne varsa bunu böyle bilmeliyiz. Bir bak etrafına, toza toprağa bulanmış mülkler bakımsız. Göz değmiş, el değmiş, emek değmiş, her ne varsa ışıl ışıl, gümüşten farksız. Vakit ayırıp da sevgi kattığın her nesne günün birinde mutlaka parlar. İlgi denilen şey küf tutmuş bakırı bile altın yapar. Gel sen bu sözlerimi yabana atma da kulağına kat. Ne demiş bilenler? Bakarsan at, bakmazsan mat. Hayatta neye bakarsak, neye ilgi gösterirsek onu boy boy büyütürüz. İyi yönlerimizi beslersek iyiliği, kötü yönlerimizi beslersek kötülüğü adım adım yürütürüz. Ancak çok zordur bir şeyi iyi ya da kötü diye ayırmak. Öyle kolay mı sanırsınız kötüyü yok saymak?
Yağmur yağarken misal her tarafa eşit damla düşer. Düştüğü yerde ot da biter, diken de biter, yonca da biter. Yağmur dediğin her yanı bucak bucak dolanır. Buğday yanında acı ot da sulanır. Ayırabiliyorsan faydalıyı faydasızdan ne ala. Yok, ayıramıyorsan kabahat bulma derim ben yağmura. İyi ile kötü hep yan yana, hep böyle gelmiş, bu böyle gider. Maharet sendedir. İnsanı ancak feraseti insan eder. Biraz da yalnızlıktan bahsedelim ki gönül koymasın yalnızlar bize. Tek başınalık kimine göre çok zordur, bir ayrıcalıktır kimine. Kimine göre oldukça konforludur yalnız yaşamak. Sadece ve sadece kendiyle, özünle baş başa kalmak. Bir de şöyle düşünmek gerek. Yalnızlık hoştur ama kalabalıklarda bizlere koskoca bir destek. Tek başına duran ağaçla koskoca orman bir olur mu hiç? Damlaların bir araya, araya gelerek oluşturdukları ummanlardan pay biç. Birliktelik dediğin güç, güç verir, kuvvet doğurur. Seni sarar sarmalar, birçok tehlikelerden de korur. Unutma ki insan, insanla pişer. Yalnız meşeye yıldırım çok düşer. Omuz omuza verip de yaşamak ne kıymetlidir. Ormanlar içinde bir fidan, yalnız meşeden daha hikmetlidir. Yel değmedik dal olmaz. Öyle herkese sohbet kurulmaz oldu maalesef. Üç kişi bir araya gelse bin naz, bin esef. Gönül sohbette bile dengini arar. Müstesna cümleler naif kalıpları sarar. Demem o ki esirgeme hoş beşini seni, sen, seni candan duyana. Sözü söyle alana, kulağında kalana.
Anne, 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 anne.
Allah'a emanet.